Ağvaya giderken maceralarımız devam ediyor. Şey gibi oldu, futbol şey gibi oldu. Bitmiyor amına kodumun yolu. Git git bitmiyor.
Oğlum ayı mayı çıkmasın amına koyayım önümüze.
Ay bir yaban domuzu çıkmasa iyidir. GTA'nın müziği eşliğinde Ağva yollarında. Şurada bir el freni çakardım da yerler taşlı. Lastiği patlatır burada var ya, babalara geliriz lan dağın başında.
Oğlum şaka maka bu yol ne zaman bitecek?
Oğlum bu yol harbiden ne zaman bitecek, korkmaya başladım.
Yavaş lan yavaş.
Oğlum harbiden yaban domuzu maman domuzu çıkmasa iyidir. Nereye geldik amına koyayım?
<laughs>
Buradan mı gidiyoruz? Ne oluyor, bitirtmediniz.
Kim kime iş koyuyor amına koyayım?
Harbiden anlamadım. Siz dua edin, ben ayağım takıldı dönüştüm.
<laughs>
Sizinle burada değil dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya. <laughs> Amına. <laughs> Piç ya, çok iyi.
Lan lan.
Lan! Çok pis girdik ha. Oğlum bu yol nereye gidiyor lan?
Kaybolduk amına koyayım.
Ağva diye Zonguldak'tan çıkmayalım da.
<laughs> Diyarbakır yollarına girmeyelim amına koyayım.
Dur Gülşen açayım. Harbiden ha. Oo, Gülşen de çekilir bro. Benzinimiz de var. Erzurum'a kadar yolu var amına koyayım.
Aa bir tane araba gördük yürüyen amına koyayım.
Golf mü?
Bir tane yürüyen araba gördük diyorum amına koyayım.
Aynen. Oğlum şuradaki yaban domuzu mu köpek mi lan?
<laughs> İnsan oğlum amına koyayım baksana.
Şuraya iyi bak.
Sevgilisini almış geziyor oğlum.
Yok insan değil lan onlar, sevgili baksana. İki sevgili. Ananı sikeyim.
Aman koyayım. Ananla mı sen de gel de.
Göt olan ya. Bak şimdi altında kim bilir ne vardır ha. Mercedes var bak.
C180 var amına koyayım.
Sevgilileri görüyor musun? Bulmuşlar. Kabak çiçeği gibi açıyorlar.
Aynen. Ormanda takılıyorlar amına koyayım.
Aa, takılsınlar anasını satayım. Oğlum bu yol nereye gidiyor lan? Mustafa ne yapacağız lan?
Biz en iyisi geri dönelim bu yoldan amına koyayım.
Geri dönsek daha kötü. Benzinimiz bitecek, kalacağız ortada. Neyse arkadan araba geliyor. Onun önünden gideyim de en azından bir şey olursa yardım.
Araba araba gel.
Ananı
Aman. Ne yapıyorsun amına koyayım?
O neydi lan öyle?
<laughs>
Köstebekler kalkmış galiba. <laughs> Ne bileyim. Dedim aa tuttuk dedim.
Amına koyayım. Oğlum bize kumpası kurdular. Aa cami gördüm amına koyayım.
Aa tamam, camiyi görürsek sorun yok.
<laughs> Camiyi görüp
Demek ki hala imanın olduğu yerdeyiz. Problem yok.
<laughs> namazı kılalım öyle devam edelim yola.
<laughs> Aynen aynen. Dur imama birine soralım, harbiden kaybolduk yani ha. Oğlum bura nere?
<laughs>
Buranın insanı da yok o zaman koyayım. Üstümüze üstümüze geliyorlar.
İyi evleri mevleri gördük ama aşağıda sahili var.
Tamam tamam. Burada hayat var o zaman.
Aynen aynen.